Evet, bugünkü dersimiz birinci dereceden denklemler arkadaşlar. Aslında çok bildiğiniz şeyler ama birkaç ince ayrıntısı var. A virgül B elemandır reel sayı ve A 0 eşit olmamak üzere AX artı B şeklinde yazılan denklemlere biz birinci dereceden bir bilinmeyen denklem diyoruz. Burada x değişkendir, x bilinmeyendir, A ve B ise birer sayıdır. Ve bu x'in bulduğumuz sonucumuzda denklemin kökü ya da çözüm kümesi diye ifade ederiz. Yani size bir denklem verdiği zaman denklemin kökü nedir, denklemin çözüm kümesi nedir veya x'in değeri kaçtır dediği şeylerin hepsi aynı kapıya çıkıyor. Şimdi birinci soruya bakalım. Bu ifadesi x'e bağlı, bu birinci olacak. Birinci dereceden bir bilinmeyen denklem. Şimdi x'e bağlı birinci derecedense demek ki x'ler bilinmeyen, diğer şeylerimiz reel sayı. Ve o zaman ne olacak? Birinci dereceden olduğu için x kareli gibi, x kare küplü gibi bir şey olmayacak. O zaman şu ifadenin olmaması lazım. Bu ifadenin olmaması için b eksi 2'nin 0 olması lazım ki yok olsun. O zaman b eşittir 2'dir. Ve birinci dereceden olduğu için de şu ifadenin mecbur 1 olması lazım. O zaman a eksi 2 eşittir 1 ise a'nın ne olması lazım? 3 olması lazım. Dolayısıyla a artı b 3 artı 2'den 5 olmuş oluyor. İkinci soruya geçelim. Çözüm kümesi nedir diyor. Normal denklem çözme. Ne yapıyoruz? 2x'i bu tarafa atıyoruz. Eksi 11'i bu tarafa atıyoruz. Eksi eşitliğine bu tarafına geçince artı geçiyor. Artı da eksi geçiyor. Bunu biliyorsunuz. Çarpı bölü geçiyor. Bölü çarpı geçiyor. Yani 7 artı 11 eşittir. 5x burada sabit duruyor. 2x'i buraya attım. Eksi 2x. 18 eşittir 3x. Sonra bu çarpım durumunda olduğu için buraya bölü geçiyor. Ya da her tarafı 3 ile bölüyoruz. 18 bölü 3 6. Demek ki x eşittir 6'ymış diyoruz. Üçüncü soruya bakalım. Şimdi önce bunu dağıtıyoruz. Burada birkaç ayrıntı var. Ondan aslında sorular kolay gözüküyor da birkaç mesele var. 3x artı 21 değil mi? Dağıtmayı burada göstermek için de bir soru. Bunu bu tarafa atarsak 4x eksi 3x x. Eksi 8'i bu tarafa atarsak artı diye geçer. 21 artı 8'den 29 olur. X'i de burada 29 bulmuş oluyoruz. Peki böyle bir soru nasıl yapacağız? Her zaman her şey güllük gülistanlık olmayabilir. Hayat böyledir. Evet, ne yapacağız? Önce burada paydaları eşitlememiz lazım değil mi? Ya da şu bilinmeyeni önce bu tarafa atalım. 5 eşittir x eksi 3 bölü 3. Bunu komple bu tarafa attım. X bölü 2. Şimdi bunlar arasında payda eşitliyorum. Yani bunu 2 ile çarpıyorum. Bunu 3 ile çarpıyorum.
Bu durumda ne oluyor? 5 eşittir 2x eksi 6 bölü 6 eksi 3x bölü 6 olmuş oluyor. Sonra şuradaki rasyonel sayılarda ne demiştik? Paydalar birbirine eşit. Bu işlemi yapıyorum. Yani 5 eşittir 2x'ten eksi 3x çıkarsak eksi x. Bu da eksi 6, yani eksi 6 eksi x bölü 6 olmuş oluyor. Sonra ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımı. Burada gizli 1 var diye düşünürsek 6 çarpı 5 30 eşittir eksi 6 eksi x. O zaman bunu bu tarafa atarsam 36 eşittir eksi x. O zaman x eşittir eksi 36 olmuş oluyor bu sorunun cevabı. Evet, 5. örneğimize geçelim. Diyor ki 5x artı 15 denklem çözüm kümesi nedir? Çarptım. 5x artı 15 eşittir 15. 15'i bu tarafa attım. 5x eşittir 0. Şimdi ne olacak bölümde heyecanlanıyoruz hemen. 0 çıktı. Bir şey olmayacak. X eşittir. Demek ki 0 bölü 5'ten 0'mış diyoruz. Bunun çözüm kümesi vardır. 0'dır. 0 da bir sayıdır arkadaşlar. 0'ı ötekileştirmeyelim. Şimdi alttaki soruya bakarsak ne olacak ona bakalım. Bu 3 soru bir şey göstermek için. 4x artı 6 eşittir. Dağıttım. 4x artı 4 artı 2. Yani ne oldu? 4x artı 6 eşittir 4x artı 6 oldu. Yani 4x eksi 4x eşittir 6 eksi 6. Yani en nihayetinde 0 eşittir 0 çıktı. Böyle bir şey çıktığı zaman bu ne demek? Çözüm kümesi reel sayılar demek. Yani x'e ben ne koyarsam koyayım denklemimiz sağlıyor demek. Denemesi bedava, deneyebilirsiniz. Bu soruda ise bakalım ne oluyor? 5x eksi 2 eşittir 3x artı 3 artı 2x. Yani ne oldu? 5x eksi 2 eşittir 5x artı 3. Ne oldu? 5x eksi 5x eşittir 3 artı 2. 0 eşittir 5 çıktı arkadaşlar. Böyle abuk subuk bir ifade çıkıyorsa da bu denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Yani x'in yerine ne koyarsam koyayım denklem sağlanmaz demektir. Bu birinci dereceden denklemdi arkadaşlar. Birinci dereceden bir bilinmeyen denklemdi. Şimdi iki bilinmeyen denklemlere geçiyoruz. Bu konu arkadaşlar aslında ne? Problemleri çözerken lazım olacak meseleler, denklem çözme. Çünkü bütün problemlerde bize bir hikaye veriyor. O hikayeden biz denklem kuruyoruz. Denklem kurmayı sayı problemlerini anlatacağız. Oraya geldiğimiz zaman denklem kuruyoruz. Sonra denklemi çözüyoruz. Bu bazen bir bilinmeyen denklem oluyor. Bazen iki ya da ikiden fazla bilinmeyen denklem olabiliyor. O yüzden iki bilinmeyen denklemleri de bilmemiz gerekiyor. Şimdi iki bilinmeyen denklemde iki tane bilinmeyen var. Adı üstünde.
Sonra bakalım. Sağlayan x, y ikilisi 2 1'miş. Yani bu şu demek. X'e 2 yazdığımda y'de eksi 1 yazdığımda bu denklem sağlanıyor demek. X'e 2 yazarsam 2 çarpı 2m 4m artı 2 olur. Y'ye eksi 1 yazarsam m çarpı eksi 1 eksi m olur. Bu durumda ne olur? 5m 2 de bu tarafa atarsam eksi 2 olur. O zaman m ne olmuş olur? Eksi 2 bölü 5 olmuş olur. Değil mi arkadaşlar? Aynen öyle. Hemen sayfamızı değiştirelim. Şimdi iki bilinmeyen denklemler nasıl çözülüyor arkadaşlar genel itibariyle? İki bilinmeyen denklemler çözerken bu çok önemli çünkü bunu çözemediğiniz zaman, bunu öğrenmediğiniz zaman problemleri çözemezsiniz. Çünkü problemlerin hepsinde iki bilinmeyen denklem kesinlikle var yani %95'inde. Şimdi iki bilinmeyen denklem sistemini çözerken bir bilinmeyeni gözümüze kestiriyoruz. Mesela burada y olabilir o ya da x de yapabiliriz, fark etmez. Ama burada y kolay. Neden y kolay? O gözümüze kestirdiğimiz denklemin katsayılarını eşitliyoruz. İşaretleri birbirine zıtsa topluyoruz, aynıysa çıkarıyoruz. Yani şimdi burada bakın y'nin katsayısı 1, y'nin katsayısı 1. İşaretine bakmaksızın 1 sayı değeri olarak. 1 eksi 1 artı. O zaman ben direkt toplarsam taraf tarafa 2x artı x 3x eksi y artı y birbirini götürdü topladığım zaman eşittir 7 artı 5 12, x buradan 4 çıktı. Bir tanesini bulduktan sonra denklemde herhangi birinde fark etmez. Burada ya da burada yerine koyuyoruz. X'in yerine 4 koyarsam 4 artı y eşittir 5'miş. Demek ki buradan y de 1 çıktı. Demek ki 4'e 1'miş bu denklemin çözüm kümesi. Şimdi bu soruya bakarsak bakın bu soru çetrefilli biraz. Hangisini ne yapacağımız direkt toplayınca olmuyor. O zaman birini gözümüze kestireceğiz. Kimi gözümüze kestirelim? Mesela x'i gözümüze kestirebiliriz. O zaman x'in katsayılarını eşitleyeceğiz. Yani bunu 2 ile çarpacağız. Bunu 3 ile çarpacağız. X'i de 6 ile eşitlenecek. Tabi çarparken x'leri çarparken y'leri ve bu sayıları da çarpmayı unutmuyoruz. O zaman bunu 2 ile çarparsam bu denklemi 6x eksi 4y eşittir 14 olmuş oluyor. Bunu da yine 3 ile çarparsam 6x artı 15y eşittir 33 olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar burada katsayılar eşit ve işaretleri aynı. O zaman burada çıkarma işlemi yapmam lazım. Tabi aşağıdaki 33 olduğu için eksi de uğraşmamak için çıkarıyorum ama aşağıdakinden yukarıdakini çıkardım düşünün. 6x'ten 6x çıktı gitti. 33'ten 14 çıktı. Ne oldu?
19 mu oldu? Sanırım 19 oldu. 15y'den eksi eksi 4y çıktı. O da ne oldu? 19y oldu değil mi? Yani 15y eksi eksi 4y. Ne olmuş oldu? 19. Bu eksi eksi artı yaptı. 19y oldu. O zaman y demek ki burada 1'miş. Sonra istediğim yerde y yerine yazarak mesela burada yazayım. 3x eksi 2 eşittir 7. 3x eşittir 9. X eşittir 3 olmuş oluyor. Demek ki bu denklemimizde 3'e 1'miş çözüm kümesi diyoruz. Şimdi 11'e bakalım. Burada böyle bir sistem vermiş. Şimdi burada ne yapacağız? Öncelikle şu ifadede hepsi x, y. O zaman hepsi x, y ise x'leri bir tarafa, y'leri bir tarafa bir atalım. 3x'i buraya atarsam, 4y'yi de buraya atarsam 3y artı 4y eşittir 4x eksi 3x. Yani 7y eşittir x. Şimdi burada bakın bu sefer şöyle bir şey yapmak daha kolay. 7y eksi x 0 yazmak yerine burada x gördüğüm yere 7y yazarsam şu denklemde, şurada x gördüğüm yere 7y yazarsam 2 çarpı 7y 14y olur. Artı bir de y var eşittir 45'miş. O zaman 15y eşittir 45'miş. O zaman y eşittir 3 oldu. Y 3 ise x de ne oldu? 3 çarpı 7'den şurada x 7y idi. 21 oldu. Yani yerine de koyabiliriz arkadaşlar. İlla taraf taraf toplama çıkarma yapmamız gerekmiyor. Eğer böyle x'in y'ye bağlı ya da y'nin x'e bağlı bir eşitliğini bulursak yerine koyarak çözebiliriz. Şimdi şu soru tarzı genelde dikkat dağıtıyor. Yani ne yapacağını bilemiyor öğrenci. Rasyonel sayılar olduğu için rasyonel sayı toplama çıkarma işine girmeye çalışıyor ve iş sarpa sarıyor. Bu da gördüğünüz üzere aslında ne arkadaşlar? İki bilinmeyen denklem. Yani bakın burada çakallık tabi yapmış. 2 bölü B'yi bu tarafa, 1 bölü B'yi bu tarafa atmış. Buradaki bilinmeyenimiz de 1 bölü B ile 1 bölü A. Yani AB değil de 1 bölü B, 1 bölü A. Şimdi mesela bakın bu 2 bölü A, bu 1 bölü A. O zaman ben bunu 2 ile çarparsam ne olur? 4 bölü B eksi 2 bölü A eşittir 2 bölü 6 olur değil mi? Aşağıdaki de bakın 2 bölü A eksi 1 bölü B eşittir 2 bölü 3. Bunu da altılı şekilde yazalım. 2 ile genişletirsem 4 bölü 6 da yazabilirim. Bakın 2 bölü A 2 bölü A. Toplarsam taraf tarafa eksi 2 bölü A 2 bölü A için birbirini götürdü. 4 bölü B artı eksi 1 bölü B yani 3 bölü B oldu. Bu da eşittir. 2 bölü 6 artı 4 bölü 6 6 bölü 6 oldu. Yani 3 bölü B eşittir ne oldu? 1 oldu. Demek ki B ne olacak buradan? 3 olmuş olacak. Bize de B'yi soruyordu zaten. A'yı soruyorsa da B yerine koyup buradan A'yı bulabiliriz.
Şimdi bu soruya bakalım. Bu soru değişik. İlla her zaman böyle basit sorular sormak gerekmiyor tabii ki. Burada A'yı sormuş bize. Şimdi nasıl bulacağız A'yı? Deneyebiliriz ama her zaman denemek sonuç vermeyebilir. Çünkü burada doğal sayı dememiş. Doğal sayı deseydi olurdu. Ama bütün sayıları içerdiği için denememiz bizi sarpa sarabilir. O yüzden burada ne yapabiliriz? Bakın. Şu ikisini toplarsam A çarpı B artı A çarpı C eşittir 30 mu olur? 32 mi olur? Bakın bunu A parantezine alırsam B artı C 32 mi olur? Yukarıda bana B artı C'yi de vermiş. Buna 8 verdiğim zaman demek ki A kaçmış? 4'müş diyoruz böyle sorularda da. Hemen başka bir soruya geçelim. Şimdi burada da X artı Y artı Z'yi sormuş arkadaşlar. Şimdi burada 10 saat, yani 10 saat değil aslında, zor değil de tek tek X'i, Y'yi, Z'yi bulmamıza gerek yok. Her zaman gerek olmayabilir. Bakın burada görmemiz gereken şey, bunları toplarsak hepsini 2x artı x 3x artı y artı 2y 3y artı 2z artı z 3z eşittir 10 15. Demek ki 3 parantezinde x artı y artı z neye eşitmiş? 15'e eşitmiş. Bu durumda x artı y artı z ne olur? 5 olur. Yani her zaman tek tek x, y, z'yi bulmamıza gerek olmayabilir. Şimdi bu soruya bakalım. Bu soruda da aynı şey olabilir. Bakalım. Şimdi bize a lazım bir kere. Şöyle düşünüyoruz. Bize a lazım, eksi b lazım, c lazım. Şimdi a lazımsa a'lara bakalım. Bakın birbirinden a fazla zaten. Demek ki bunu bundan çıkarınca a oluyor. Peki bunu bundan çıkarınca diğerleri de oluyor mu? 4c eksi 3c evet bak oluyor. 3b eksi 4b eksi b bak oluyor. Ha, o zaman ben demek ki 3a artı 3b üstte yazayım. Daha deminki gibi kafanız karışmasın. 2a artı 4b artı 3c bu da 12. Taraf tarafa çıkardığım zaman 3a'dan 2a çıktı a, 3b'den 4b çıktı eksi b, 4c'den 3c çıktı c. 28'den 12 çıktı 16 olmuş oluyor. Bize tam olarak bunu soruyor. Bu yüzden tek tek A, B, C bulmaya gerek yok. Zaten ki A, B, C'yi tek tek bulamazsınız. Size verilen bilinmeyen kadar denklem vermesi lazım ki A, B, C'yi bulabilelim. Yukarıdaki soruda şurada X, Y, Z ayarı bulabildiniz. Evet. Sadece zaman harcadınız. Ama burada A, B, C'yi ayrı ayrı bulamazsınız. Soruyu çözemezsiniz böyle olunca. Ancak bu şekilde çözebilirsiniz. Çünkü 3 tane bilinmeyen var, 2 tane denklem var. Denklem sayısı bilinmeyen sayısına eşit olması lazım. Tek tek hepsini bulabilmeniz için. Bu da bir ipucu arkadaşlar. Size böyle 2 bilinmeyen verip, pardon, 3 bilinmeyen verip 2 tane denklem veriyorsa tek tek A, B, C'yi bulmayacaksınız demektir bu. Evet. Denklemler konumuz da bu kadardı. Bir dahaki konumuzda görüşmek üzere.